Görüşmek üzere. General Cevdet,
Görüşmek üzere. Umarım Ankara'ya sağ salim varırsınız. Malum bu topraklar çetecilerle dolu.
çok yakında çözülecek bir problem. Görüşmek üzere.
Belki oyunun rövanşı için görüşürüz.
General Cevdet, arabanız hazır.
Pekala.
Refik Bey'den telgraf var.
I hope it's good news, sir.
All is well. Refik Bey has gained the support of many of the deputies. He's about to neutralize Mustafa Kemal's spies in Smyrna. He's on his way now to meet with his brother.
It's so touching, really, that Mister Refik is trusting us this much. He really believed that a new Ottoman Empire would be founded and his brother would rule. Poor man.
With those sorts of people, dangle the bait and they'll bite. Mister Refik can keep dreaming. Once the treaty's signed, all of Anatolia will be ours.
Beni karşılamaya geleceğini biliyordum. Doğru eve gidelim, beni eve götür. Gemide bir adamla tanıştım. George Finch, İngiliz. Diplomat olduğunu söyledi. Mustafa Kemal'e bir teklif yapmışlar. Şimdi onu sonuçlandırmaya Ankara'ya gidiyorlarmış. Adam Ankara'da hala mantıklı düşünmeye devam eden dostlarımız var dedi bana. Mecliste adamlar olabilir. Bir an evvel haber verelim. Dikkatli olsunlar, tedbir alsınlar. Kimdir? Kimdir bu adamlar?
Lüzum halinde vatan için ne yapılması gerektiğini benden daha iyi bilirsiniz Miralay'ım.
Vatan için beni öldürecek misin Yakup?
Mustafa Kemal'in emri komutanım. Hakkınızı helal edin. Kelime-i şehadet getirin.
Gel. Çok kötü muamele ettiler mi sana?
Düşman gibi.
Deme öyle. Deme bak içim acıyor.
Ellerinden geleni artlarına koymasınlar.
Tamam. Geçti işte, sen de artık yollarına çıkmazsın.
Niye çıkmıyormuşum yollarına?
Daha dikkatli olursun Hilal. Tekrar hapse girecek değilsin ya.
Abla ben hapse kendi isteğimle girmedim.
Bak, şu memleket meselelerini bir kenara bırakırsan, evine bakarsan, ablana yardımcı olursan hapse de girmezsin.
Hiç değişmeyeceksin değil mi? Hiç düşünmeyeceksin memleketi.
Siz memleketi düşündüğünüzde ne oldu? Bak, Sevr imzalandı. Tebrik ederim, iyi düşünmüşsünüz memleketi.
Kişinin sadece kendisini düşünmesinden iyidir.
Ben mi kendimi düşünüyorum? Ben kendimi düşünüyorum ha. Madamların yerlerini silmekten ellerim çürüdü benim. Sen hiç bizi düşündün mü ha? Bunlar ne yer, ne içer? Bu kız babaanneme nasıl bakar? Hiç aklından geçirdin mi sen bunları?
Tamam. Tamam.
Kuvayi Milliye paralarına dokunmadın değil mi? Abla. Abla bana emanetti o, bana emanetti.
Özür dileyecek misin acaba merak ediyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Sen öyle söyleyince...
Sen beni ne zannediyorsun? Hiç mi itimadın kalmadı ablana? Şu Leon sevdandan da gına geldi. İlk zamanlar yazdı, sonra tenezzül etmedi, unuttu gitti işte seni, anla artık.
Ye- yeni mektup yok mu? Ben hapishanedeyken hiç...
Yok.
Bir şey geldi başına. Bir şey geldi.
Hayır efendim, aklı başına geldi. Sen onun için basit bir İzmir macerasıydın. Ha, o nasıl diyordu? Simirni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.